Herkes buraya gelsin. Ananya. Ananya, televizyonu aç.
Nutan, komşularımız ne saçmalıyor böyle?
Ne oldu?
Himeş? Nityam, bu haliniz ne böyle? Ne oldu?
Hanımefendi, bugünün gazetesi.
Girdar.
Ne oldu? Gazetede ne yazıyor?
Hiçbir şey anne.
Himeş! Bana ne okuduğunu gösterir misin?
Bana ne okuduğunu gösterir misin?
Savi'nin kayınbiraderi belli ki Savi'nin ablasıyla aşk yaşıyor. Nityam'ın abi Goyal'lerin diğer kızını mı alacak? Dalmia Goyal ailesinden bomba haber. Bakalım bu durumdan nasıl kurtulacaklar?
Anne.
Bir dert bitiyor, hemen başka bir dert başlıyor. Bunu, bunu kim yaptı?
Bunu kimin tezgahladığını kesinlikle biliyorum anne.
Savi'nin ablası Sonam'a acaba iftira mı atıldı?
Anne.
Sana neler olduğunu sormuştum değil mi? Ama sen bana yalan söyledin.
Anne, bu onun hatası değil.
Kes sesini. Benim sözümü kesme. Hadi konuş Sonam. Hadi anlat.
E, dinle.
Nedir bu ha?
A, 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 neyse unut gitsin.
Anne.
Bir fotoğraflarına montaj yapmış olmalı değil mi Sonam? Söyle.
Anne. O gördüğünüz fotoğraflar montaj değil. Hepsi gerçek.
Ne? Sonam? Sen...
Anne lütfen. Önce ablamı dinlemen gerekmez mi?
Savi. Şimdi de bana ablanı mı savunuyorsun? Sence onun savunulacak bir hali kaldı mı?
Onu savunması normal. Çünkü bu onun planıydı. Harika Savi Goyal. Ne plan ama. Çok etkilendim.
Ne yani? Şimdi bütün bu olanlar için yine beni mi suçluyorsunuz Bay Dalmia? Burada ablamın onuru söz konusu ve siz benim... Bunu benim yaptığımı mı düşünüyorsunuz? Bilerek ailemin ismini lekeleyeceğimi mi zannediyorsunuz ha?
Bütün programlarda flash haber. Bu fotoğraflar bütün gazetelerde yayınlandı. İnternette en çok izlenen haber. Başlık kayınbirader. Ve sen bunda parmağının olmadığını mı iddia ediyorsun? Gerçekten inanılmazsın Savi Goyal. Para karşılığında isminin kirlenmesi sorun değil. İnsan onuru hakkında en ufak bir fikrin olduğunu hiç sanmıyorum.
Bay Nityam Dalmia. Şu anda da her zamanki gibi çok kabasınız. Acaba insanlara kaba davranmadığınız bir an oluyor mu?
Monu.
Her neyse, sınırlarınızı daha fazla aşmasanız çok iyi olacak.
Oh, o da buradaymış. Aa, sana şantajcı mı yoksa bay kaybeden mi diyeyim?
Şimdi her şeyi daha iyi anlıyorum. Savi'nin bu planına kimin yardım ettiği artık tamamen ortaya çıktı. Ayrıca iş teklifimi niye reddettiğini de anladım. Kabul etmek aptallık olurdu. Çünkü benim gibi zengin birine şantaj yaparak çok daha fazla para kazanabilirdin, öyle değil mi? O yüzden de birlikte bu planı yaptınız siz. Yoksa haksız mıyım Bay Manav Jain?
Reddedilmek size dokunmuş olmalı. Küçük bir çocuk gibisiniz Bay Dalmia.
Lütfen. Kesin artık. Manav, sen lütfen odana git. Bu konu seni ilgilendirmiyor. Bu yüzden karışmasan çok iyi edersin, tamam mı? Bunu kendim hallederim. Manav, sana git dedim.
İhtiyacın olursa buradayım.
Bakın Bay Dalmia. Şimdi size çok nazik ve dürüst bir şekilde söylüyorum. Ne benim ne de ailemden herhangi birinin bu işle hiçbir ilgisi yok. Bu fotoğrafların internette yayılmasıyla hiçbirimizin bir alakası yok.
Eğer başka bir kız doğruluk ve dürüstlükten bahsetseydi ona kesinlikle inanırdım. Ama maalesef sana asla inanmam Savi Goyal. Çünkü daha önce bana söylediğin o yalanı hiç unutmadım ve unutmam da mümkün değil. O zaman büyük bir oyun oynadın. Sonra planın başarısız olunca bu sefer gerçekten kusursuz bir plan yaptın. Ve ailemi bu planın içine sürükledin. Ve ailemin ismini lekeledin.
Yeter. Bu saçma sapan düşünceleriniz benim gerçeğimi asla değiştirmez Bay Dalmia. Çünkü benim bu olanlarla hiçbir ilgim yok.
Gerçekten mi? Dalmia ailesinin bir varisinin daha olduğunu öğrendiğin için bu oyunu oynamadın mı sen? Rakşam'ı kandırmanın çok kolay olacağını biliyordun. Ve bütün planlarını onun üstüne kurdun. Sen bana değil aileme saldırdın. Ve arkadaşın Manav Jain'den yardım istedin. Sonra Rakşam ve Sonam'ın fotoğraflarını kullandınız ve birlikte o fotoğrafları internet ve medyaya verdiniz.
Siz ne dediğinizin farkında mısınız Bay Dalmia? Tanrım, bütün bu komplo teorilerini nasıl uydurdunuz? Beni bir kenara bırakın. Arkadaşımı böyle bir şeyle suçlamaya kesinlikle hakkınız yok sizin.
Arkadaşın mı? Savi, çok üzgünüm. Bay Manav, özür dilerim Bay Manav. Sanırım bilmeden arkadaşlığınızı bozdum. Bunu yapmamalıydım, değil mi? Ama bunu bilerek yapmadım. Tek isteğin Dalmi ailesinin itibarını lekelemekti. Ve artık bunu başardın.
Bay Nityam, sen bütün bunları önceden biliyor muydun?
Beni affedin. Size hakaret etmek istemiyorum. O yüzden bugün bana hiçbir şey söylemeyin lütfen. Bugün size kızınızın gerçek yüzünü açıklamak zorundayım. Şimdiye kadar sustum. Ama artık onun gerçek yüzünü ortaya çıkarmanın vakti çoktan geldi bile.
Bay Dalmia, gerçeği ortaya çıkarmak istiyorsanız buraya gelip bağıracağınıza gidip önce kardeşinizle konuşmanız gerekirdi. Gidip ona ablama olan ilgisinin ne boyutta olduğunu sorun.
Anne, lütfen artık bir şey söyleme.
Sonam, beni büyük bir hayal kırıklığına uğrattın. Doğrusu seni susturmak için sana ne teklif etti merak ediyorum.
Nityam,
Senden bir açıklama istemiyorum. Senin çok farklı bir kız olduğunu sanıyordum. Ama artık kim olduğunu anlamakta zorlanıyorum.
Bay Dalmia, eğer siz beni, annemi, ablamı dinlemek istemiyorsanız neden buraya geldiniz? Boşuna zahmet etmişsiniz. Asılsız iddialarda bulunmak için mi buraya kadar zahmet ettiniz yani?
Bu yalanı medyaya sen söyledin. Ve ailemin itibarını zedelemeye çalıştın. Ama asıl gerçeği bütün herkese ben anlatacağım. Yaptığın bu sahtekarlığı yeryüzünde öğrenmeyen hiç kimse kalmayacak.
Bay Nityam, Bay Nityam dinleyin. Savi, Savi sen az önce Bay Nityam'a ne dedin? Ondan gidip abisine Sonam ve Rakşam'ın arasında bir şey olup olmadığını sormasını istedin. Bununla ne demek istedin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.